Aşkım hadi yatağa. Bebeğim. Bebeğim yatak. Bebeğim onu yapma. A**ımın karısı yapma. Hey you. Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Daha öncesinde bizi tokatlayan bir kız arkadaşımız vardı, uyur gezer. Hatırlıyor musunuz? Böyle uyandırmamaya çalışıyorduk. Uyandırırsak bizi tokatlıyordu, ne bileyim kafamızı buzdolabına falan vuruyordu. Böyle çok ultra manyak bir kız arkadaşımız vardı. Onun demosunu oynamıştık. O oyunun demosunu oynamıştık. Şimdi full versiyonu çıkmış. Dedim ki oynamazsam asla olmaz. Bir gözüm açık gider böyle falan olurum. O yüzden başlayalım efendim. New Game. dokuz tane sonu varmış oyunun. Ee, kız arkadaşımın ismi nedir? Kız arkadaşımın ismi I don't have a girlfriend. Dur. Hoşlaştığım kişiye benzer bir isim koyacağım. Merve. Kız arkadaşım kendimmişim. I don't have a girlfriend diyorum ya. Oh, üzüldü bana. Oyun bile bana acıdı. Birinci gün. Evet, yeni bir eve taşınmıştık. Hatırlarsanız. Sonunda vardık. Ne kadar da harika bir ev. Çok uzun bir yolculuktu ama değdi. Ben bir yemek hazırlamaya başlayayım. Sen de o sırada bu kutuları odaya taşı. Tamam aşkım. Aç kapıyı aşkım. Aç kapıyı veziryan başı. Veziryan. Bir anda hava karardı. Koyayım. Hı. Geyikler falan var ya. Vallahi gerçekten etrafımız doğal güzellikler kaynıyor yahu. Bak kalktı bir tanesi, şaha kalktı. Şaha kalkan geyik ilk defa gördüm. At gördüm de geyik ilk defa gördüm. Her senin favori yemeğini hazırlıyorum. Et. Gerçekten Erkoların en sevdiği yemek. Ya böyle bir kutu koyuyorum hava kararıyor. Bir kutu koyuyorum hava kararıyor. Gerçekten efsane. Flashlight'ımızı açalım. Arkadan bir ses mi geldi sanki, öyle duydum ya. Evet. Son kutumuzu da koyduk. Aşkım! Yaptın mı, bitirdin mi yemeği aşkım? Geliyorum aşkım, yemek hazırmış. Güzeller güzeli sevgilim benim ya. Hayatımın anlamı bir tanem ya. Evet, sonunda beraber yaşıyoruz. Çok mutluyum gerçekten buraya taşındığımız için. Çok huzur dolu. Doğanın içerisindeyiz resmen. Evet aşkım, çok haklısın. Bu anı bekleyemedim. Ne? Umarım sana hazırladığım yemeği beğenirsin. Bon appetit! Harika olmuş aşkım ya. Aynı benim bacağımın etinden yapmışsın gibi gerçekten. Ben yedikçe aşkım da yiyor. Beraber yiyoruz. Lokmalarımız bile ayrı gitmiyor, görüyor musunuz? Gerçekten çok yorgunum. Hadi uyuyalım. Ya yarın açmaya başlarız kutuları da. Olur aşkım benim. Sen yeter ki iste. Işıkları açalım aşkım. Sakin ol, rahat ol sana sen. Yatağımız burasıydı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Aa, bana bir bardak su getirir misin lütfen? Ha, aşağıdan getireceğim. Getireyim aşkım. Su sana kurban olsun.
Hı. Geliyorum aşkım. Bak ikinci kere yaşıyorum, yine de aynı şekilde korktum. Özür dilerim, bu fazlaydı. Teşekkürler su için. Yarasın aşkıma. Aşkım gözün açık uyuyorsun diyecektim, uyumamışız daha. Evet artık e, beraber yaşadığımıza göre sana söylemem gereken bir sır var. Ben uyur gezerim. Bazen uyanıyorum ve kalkıyorum. Etrafta yürüyorum, kapıları açıyorum. Yatakta olmazsam eğer beni yatağa geri getir. Ama asla uyandırma. Yoksa çok tehlikeli olabilir. İyi geceler aşkım. İyi geceler bebeğim. Hı, ayaklandı aşkım benim. Bak gidiyor. Bakalım başka hangi sonlar var. Aşkım! Aşkım. Aşkım. Televizyon kapanmıyor. Bana kumandayı bulur musun? Masanın üstündeydi. Getiririm aşkım tabii ki. Aynı şeyler dönecek herhalde bir süre. Kapattım. Aşkım! Nereye gittin? Aşkım ne yapıyorsun? Koyayım. Aşkım lütfen. Aşkım yapma aşkım. O bıçağı bırak aşkım. Bıçağı bırakalım aşkım. Bıçağı bırakalım aşkım. Çatal mı o? Aşkım hadi yatağa. Bebeğim. Bebeğim yatak. Bebeğim onu yapma. A**ımın karısı yapma. Aman tanrım. Ay çok özür dilerim, ben ne yaptığımı bilmiyorum. Öldüm öldüm öldüm. İkinci gün. Vallahi şah damarıma sapladı kadın ya. Aşkım benim. Hayatımın anlamı bir tanem. Aşkım neredesin? Az kalsın öldürüyordun beni gece. Aşkım. Aşkım neredesin? Ha, laundry'de. Ne yapıyorsun aşkım benim? Günaydın. Daha iyi hissediyor musun? Ay, dün gece için gerçekten özür dilerim. Ya, ne yaptım bile bilmiyorum. Beni yatağa kadar taşımış. Ya, sadece bir sıyrık yani, çok önemli bir şey değil. Aşkım sapladın bana. Bebeğim sapladın bana dün gece. Daha da kötüsü olabilirdi değil mi? Deyip kıkırdadı. <laughs> Evet aşkım. <laughs> Kutuları açabilirsin. Acele etmene gerek yok. Tamam aşkım benim. O ne lan? Ha, perde. Yo, yastık. Ya, tamam, daha konforlu yapıyormuş. Ha, yastıkları yerleştireceğim. Anneciğim çok kötü bir yastık rengi seçimi yapmış ama anlaşılan. Yani benim koltuklarım kahverengi ya anne. Daha güzel bir renk seçebilirdin. Tablo mu bu? Eski fotoğraflar bir yerlerine takacağız. Arabasını çekmiş. Hı. Köpek fotoğrafı var ama bu benim ilk arabam. Ha, çok büyük bir kaza yapmış. Neyse ki kimse yaralanmadı. Aa, düştü. Ha. Bu da ilk köpeğim herhalde. Öldü. Bahçe, büyük bir bahçedeymiş. İyi, okey. Bu da benim en yakın... Ha, bu kız arkadaşımla ben. Evet. En favori gezilerimizden. Bu anıyı her zaman hatırlayacağız. Nereye gidiyorsun aşkım? Bu kadın beni çok korkutuyor.
Tuvalet kağıdı. Ha! Aşkım senin biz... Belki de daha fazla tuvalet kağıdı almalıydık. Tamam. Aşkım salak salak arkamda belirip durma ya. Bir tane koyacağım kafana. Allah'ına kavuşacaksın gerçekten. Geçen oyun oynarken arkadaşlar bir buçuk litre ayran bitirmişim. Bak bir buçuk litre ayran bitirmişim. Bir dört saat falan oyun kaydı aldım. O sırada dört saatte bir buçuk litre ayran bitirmişim. Aynen aşkım çok güzel gerçekten. Birlikte yaşamamız harika. Yarın bahçeyi düzenleyelim dedi. Hadi uyuyalım. İyi geceler kalbimin sweet'i, sweetheart. Tatlı kalbim. <laughs> Benim çevirilerin zottirikliği ama. Aşkım yine kalktı uyandı gidiyor bir yerlere. Hmm. Bir söyleyeceğim. Kadın takip etmek isterse gelir geri yatar ya. Yani biz niye uyanıp duruyoruz sürekli bu kadın için? Sana ne, kadın belki gezmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor yani. Aa tamam ya. Ne yapıyorsun uyanık? Neyse tam kalkmışken bana biraz tuvalet, bana, bana tuvalet kağıdı getirir misin? Ha, tamam kadın bak normal bir şekilde uyanıkmış yani. Kadın tuvalete kalkmış. Sen niye kadın... Bu e, garip. Buraya koymuştum. E, yukarı çıkıp bana söyleyeyim. Çatalı da al da. Bak kapıyı kapattı. Bak kaşar kapıyı kapattı bak. Aşkım! Salak salak şeyler yapma aşkım. Aşkım salak salak şeyler yapma. Aşkım Allah belanı versin aşkım. Aşkım Allah belanı verir inşallah aşkım. Ben yatıyorum ya. Ben yatıyorum. Yat yat. Of. Ya aşkım mal mısın ya? Aşkım ne yapıyorsun? Aşkım. Sakın dokunma lütfen. Tamam. Ne yapayım? Hangisine dokunmayayım? Sana mı ona mı? Neden her zaman her şeyi mahvediyorsun? Bir tane koydu suratıma yine. Bak bak. Aşkım kim geçiyorsun benimle ya? Aşkım neredesin? Niye tokatladın beni? Ya bırak kadın kendisi yatsın ya. Sen niye... Aşkım yemek hazır mı? Aşkım. Aferin aşkım. Aferin aşkım. Çok güzel olmuş yemek. Bayıldım. Şu bıçağı, şu bıçağı bir alma artık ya. Otur yemek hazır. Oturayım aşkım. Tuvalet kağıdı yememi beklemiyorsun değil mi? Bon appetit. Bon appetit. Aa yiyor lan harbiden. Aa yedi. Aa. Aa kadın bayağı yiyor lan. Öldü mü? Retry. Kadın tuvalet kağıdı yiyerek öldü lan. Ne yapıyorsun burada? Aşkım kalk gidelim. Sana otur dedim. Ben de sana s*** git yat dedim. Bıçaklama sakın. Bıçaklama sakın. Ablacığım geri zekalı mısın ya? Aşkım. Aşkım uyanalım hadi. Uyanalım hadi aşkım.
Ne yapıyorum ben ya? Bunu yediğimi düşünebiliyor musun? Geberidin evet. Ay, beni gelip bulduğun için teşekkür ederim. Her şeyi yarın toparlarım. Oy. Allah'ım gerçekten. Tövbeler olsun ya. Nasıl bir insanla sevgilisin oğlum sen? Aşkım günaydın. Neredesin? Güzeller güzeli karıcığım. Günaydın sevgilim. Kamera almış. Güvenlik kamerası. Yarın gelir. Geceleri ne yaptığımızı görebiliriz. Bazen hiçbir şey hatırlamamam beni korkutuyor. Eğer onlara kurarsak yani kayıt alabiliriz. Yani dün gece sana dediğim gibi. Hadi biraz bahçeyi toparlayalım. Tamam ben çimleri koparayım o zaman. Ay, keşke bu kadar uzakta yaşamasak ya şehirden. En azından ne bileyim beni bıçakladığında bıçakladığında yani hastaneye götürürler belki. Yani kadın götürmez de belki birileri götürür. Yaşarım yani. Ama buradayken ya- yaşayamam ya. Öl- ölürüm gibi geldi bana. Aşkım temizledim. Bak çok güzel oldu. Ha, sabah bu çiçekleri buldum. Gerçekten çok güzel olur bizim bahçemizde. Çok güzel olur aşkım evet. Bakayım. Aa çok güzelmiş. Hadi dikelim. Nereden buldun bu çiçekleri peki? Hani buldum. Bir anda ortaya mı çıktılar? Kesin gece gelip bunları yiyecek. Aşkım nereye gittin? Ah! Evet aşkım diktim hepsini. Çok güzel gözüküyor. Salak bir şey de becer ya. Suyu şeyden unutmuş mutfakta. Geyik mi lan o? Geyikler bize bakıyor. Hani su koymuştun ya. Oğlum geyikler niye bize bakıyor lan? Geyikler bana haber veriyor. Boynuzlanacaksın belki. Aşkım be ne güzel çiçekler bulmuş. İşte böyle vefakar bir sevgili olacaksın. Tokatlansan da, bıçaklansan da, tuvalet kağıdı yemek zorunda kalsan da. Aynen inşallah aşkım. İnşallah geyikler onları yemez dedi. beş saat sonra. Of, ne, ne gündü be. Ama bahçe çok güzel oldu değil mi? Ee, yarın varacak kameralar. Umarım sessiz bir gece olur. İyi geceler aşkım. İyi geceler. Allah rahatlık versin. O kelimeyi başka nasıl çevirebilirim bilmiyorum ya. Allah rahatlık versin dışında. Huzurla uyu falan mı? Huzurla uyu deyince de yani... Aşkım ne oldu? Aşkım ne yapıyorsun? Aşkım dangalak mısın? Ah! İyi tamam. Tamam tamam. Tamam bırak beni. Aşkımın yanına gitmem lazım. Ah kilitli lan kapı. Aşkım geliyorum. Lan ne oluyor lan? Aşkım geldim. Geldim ne oldu? Bu çiçeklerimi yiyor. Onu öldürmeliyiz. Aşkım hadi yatağa gidelim aşkım. Aşkım Allah belanı versin senin. Hepsi senin suçun. Aşkım ben... yapma! Anırıkçı ya. Uyan aşkım.
Bu kadını uyandırabiliyoruz bu arada ya. Sakın uyandırma beni falan dedi ama. Ne? Benim yemeğimi korkutmayı nasıl cüret edersin mi? İnşallah tokat atmıştır. Ben de bir gün aşkım git bu evden ya. Ayrılalım biz. Vallahi ayrılalım aşkım ya. Good morning falan değil, defol git ya. Yani çok güzel uyudum. Her gece tokatlanıyorum. Sanırım kabus gördün. Uy- uykunda konuşuyordun mu? Ama seni anlamadım. Seni uyandırmak istemedim. Aşkım defol git, kameraları al gel. Tamam onu da ben yapayım aşkım. Onu da ben yapayım aşkım. Tokatı da ben yiyeyim. Çatalı da ben yiyeyim. Tuvalet kağıdını da ben yiyeyim. Geldik. Merhaba. Günaydın hocam. Eyvallah hocam. Ee, evet kız arkadaşının adına. Aşkım buraya gelip imza atman lazım. Önemli değil. Sen de imza atabilirsin onun yerine. Buyurun. Tamam. Bu kadar. İkisi kamerada kutunun içindeymiş. Tamam. Tamam hocam. İyi günler hocam. Bir tanesini şuraya taktık. Okey. Bir tanesini şuraya taktık. Okey. Şimdi diğer kutuyu alalım. Üst kata koymak lazım ya. Tamam. Bir tanesi de buraya taktık. Abi kapıyı! Diğeri nereye? Kadın hiç kalkmamış yerinden ya. Tamam. Güvenlik kameralarını taktık. Ya ne mal karısın bir siktir git artık ya. Götümde belirip duruyor. Aynen aşkım, gecelerin ne olduğunu görebileceğiz artık. beş saat sonra. Umarım bu gece sessiz olmaz derken. E, ne olacağını görmek istiyormuş. Hiç ne olduğunu hatırlamıyormuş. Bu onu korkutmaya başlamış. E, gerçekten özür dilerim. Eminim bir çözüm yolu bulacağız. İyi geceler aşkım. İyi geceler aşkım. Evet uyandık. Ah! Korkunç bir sevgilim var. Gerçekten. Aa, kafayı yedi. Buradayım. Harbiden kafayı yedi kadın. Vallahi. Yapma aşkım. Yapma aşkım! Kabusmuş. Ama kadın harbiden yok. Yapma aşkım. Yapma aşkım. Ay. İtti beni. Salak. Ay hayır. Aşkım. Ee, bozuldu burası diyor. Aşkım hadi yatağa gidelim. <laughs> Tokat manyağı olduk iyice ya. Bir kulağım çalışmıyor şu an. Aşkım. Ne oluyor lan? Aşkım ne yapıyorsun? Allah belanı versin. Aşkım yapma. Aşkım uyan. Uyan.
Getiriyorum, su getiriyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Neyle uğraşıyoruz ya Rabbim ya. Ha, Atum benim resimlerimi yakmış. Kadın neden böyle bir şey yaptın? Aman tanrım. Ne oldu? Hatırlamıyorum hiçbir şey. Yarın, yarın e, her şeyi temizlerim. Özür dilerim. Tövbe ya. Gerçekten. Bakalım şu kayıtlara. Nerede bizim bilgisayar? Biz nereden bakıyoruz bu kayıtlara bu arada? Hı, hadi bakalım. Kayıtlara bakalım. Günaydın hay balım. Dün gece beni kurtardığın için teşekkür ederim. Yani masayı nasıl ateşe verdiğimi hatırlamıyorum. Anlamıyorum. Daha kötü sonuçlanabilirdi. Her şeyi temizledim sabah. Hadi izleyelim. Ne olduğunu tam olarak görebiliriz. Almış kamera kayıtlarını yukarıdan. O sırada o televizyon açacakmış. Mutfaktakini aldım. Tamam. Hadi bakalım. Şş, sonunda ben uyurken neler olduğunu göreceğiz. Hadi bakalım. Geliyor. Kız arkadaşım niye kel gibi gözüküyor? Bu ben miyim? Pek sana benzemiyor aşkım ya. Ben aşkım ne yapıyorsun? Oğlum biz yokuz lan. Bir dakika, uyur gezer olan biz olabilir miyiz acaba? Karımızın şey sevgilimizin kıyafetlerini giyip manyaklık yapıyor olabilir miyiz? Yok artık. Oğlum kadın nerede?
Biz acaba deli miyiz? Kadın yok mu hiç hayatımızda acaba? Hani de, acaba deli miyiz? Delirdik mi? Kadın varmış gibi şizofren olabilir miyiz yani? Kadını hayal mi ediyoruz biz acaba? Kadının da kıyafetlerini falan giyerek onun ruhunu mu yaşatmaya çalışıyoruz? Hatırlamak istedim. Aa, ama kimse zarar görmemişti. Bu benim ilk arabam dedi. Acaba o arabayla kaza mı yaptı? Kız arkadaşı öldü falan. Öyle bir şey mi acaba? Kimse yok değil mi? Evet. Evet hocam. Evet hocam. <clears throat> Selam tatlım. Bugün nasılsın? Senden hiç senden ses alamadım kaç gündür. Endişelendim. Evet. Evet, o gittiğinden beri çok zor zamanlar geçiriyorsun. Hmm. O kadar aniydi ki kimse tahmin edemedi. Orada tek başına yalnız olmamalısın tüm gün. Dışarı çık. Biraz yürü. Baban çok endişeleniyor. Yani ben de. Seninle birlikte olmayı istiyoruz. Seni böyle hayal etmeyi sevmiyorum. Hep yalnız. Bana söz ver yarın beni arayacağın hakkında. Yani sadece iyiyim desem bile yeter. Seni seviyorum. Lütfen kendine iyi bak. Hangisi çalıyor? Ah! Ah! Oynadığın için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Vallahi bayağı enteresan bir oyundu. Diğer sonları bilen varsa yorumlara yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve hype atmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve beni Instagram'dan takip edin.